Arkadaşlar merhaba. Doğru cevap yayınları denemesinin soru çözümünü yapacağız. TYT denemesinin soru çözümünü yapacağız. İlk sorumdan başlıyorum. Şimdi KLM kaplarında eşit kütlede sıvılar konuluyor demiş. Özdeş ipler daldırılıp bir süre sonra çekildiğinde, yani kabımız var arkadaşlar. Su dolu mesela içi. İçerisinde de ipleri daldırıp çıkartıyoruz. Şimdi diyor ki kaplarda kalan sıvı kütlelerini verdim ben, buna göre yüzey gerilimlerini bana söyle. Şimdi ben şöyle bir mantık düşünürüm. Eğer yüzey gerilimi küçük olan bir sıvı varsa bu ip tarafından fazla emilecektir. Bundan dolayı o yüzden kalan kütle az olacaktır. Eğer yüzey gerilimi fazla olan bir sıvı varsa bunu ip bunu çok fazla emmez. Yani içerisine doğru çekmez. O yüzden kalan kütle büyük olur. Yani bu sistemde o zaman bana derse ki kalan kütlelere bakarsam mesela 3M kalmış birinde, birinde M, birinde 2M kalmış. O zaman 3M'de biz buradan fazla sıvı almadık. Demek ki yüzey gerilimi en büyük olan bu. Aynı şekilde M kadar sıvı kalan da tam tersi yüzey gerilimi küçüktür. Yani biz bu sıvıyı fazla emmişizdir. Bundan dolayı da az kalmıştır derim. Bu yüzden en büyük Z'dir diyorum. En küçük de aynı mantıkla Y'dir diyorum. X de ortadadır. Sıralamamı da bu şekilde yaparım. Z, X, Y şeklinde cevabım da A seçeneği olur diyorum arkadaşlar. Geçtim diğer soruma. Doğrusal bir yolda hareket eden aracın konum zaman grafiği arkadaşlar şekildeki gibidir demiş. Hız vektörü hangi aralıklarda? Arkadaşlar hız vektörü konum zaman grafiğinden yönüme nasıl bakarım? Yukarı gidiyorsam artı, aşağı gidiyorsam eksi. Yani şuralar artı. Buraya geldim eksi. Burada ne yapıyorduk? Duruyorduk. Konum zaman grafiği, buraya özellikle dikkat edin arkadaşlar. Grafikleri birbirleriyle karıştırmayalım. O yüzden nerede, hangi aralıklarda negatiftir? 3 ve 4. Oralarda geri gidiyoruz çünkü. Cevabım da C seçeneği. Geçtim diğer soruma. Hangisi fizik biliminin bilgilerinden yararlanılır demiş. Güneş sistemindeki gezegenlerin hareketleri olur. Doğrudur. Biliyoruz. Kepler yasaları falan anlattık aynı şekilde. Göz kusurlarının düzeltilmesi için lazer kullanılması olur dedik, anlattık. Lazerden de bahsettik. Periyodik cetvelin oluşturulması demiş. Şimdi buradaki durumda normalde periyodik cetvelin oluşturulması aslında fizik biliminin bilgileri kullanılır. Yani burada aslında bir sıkıntı yok. Ama bu kimin işi mesela? Bu kimyanın işi. Bu değil diyeceğim. Ama bana herhangi bir öğrenci dese ki hocam ben bunu 1 2 3 yaptım. Ben doğru kabul ederim açıkçası. Çünkü periyodik cetvelin oluşturulmasında fizik biliminin bilgileri kullanılmamıştır desek yalan olur açıkçası. Cevap 1 ve 2 dedim. Yani E şıkkı dediyseniz de aslında bana göre doğrudur aslında.
Geçiyorum diğerine. Diyor ki şekilde verilen türdeş cismin taralı parçası çıkartılıyor. Yarısını kesmişiz atmışız. Buna göre ne olur demiş. Şimdi yük taşıma kapasitesi demiş arkadaşlar. Yük taşıma kapasitesi iki şeye bakar. Bir dayanıklılık, bir de kesit alanı. Şimdi biz burayı kestiysek kesit alanı azaldı. Dayanıklılığa da bakalım. Dayanıklılığı biz şöyle 1 bölü h diye hesaplayabilirdik böyle bir silindir için. Şimdi yüksekliği aynı. Yüksekliği aynıysa dayanıklılığı değişmemiştir. Yani 2 numarayı şimdiden doğru kabul edebilir bu mantıkla. Dayanıklılığı değişmez. O yüzden dayanıklılığı azalır kısmı da yanlış. Yük taşıma kapasitesi azalır, doğru. Şundan dolayı doğru. Dayanıklılığı aynı ama kesit alanı azaldı. Ve kesit alanı az olan daha az yük taşır bu mantıkla. O yüzden cevabım arkadaşlar 1 ve 2, yani D seçeneğidir derim. Geçtim diğer soruya. Hangileri doğrudur demiş. Ses dalgaları en hızlı katılarda yayılır. Doğrudur arkadaşlar. Dedik bunu. Gaz ortamında sıcaklık arttıkça ses dalgalarının yayılma hızı artar. Doğrudur. Sıcaklıkla doğru orantılıdır sesin hızı. Ses dalgalarının yayılma hızı gazlarda basınca bağlı değildir demiş arkadaşlar. Ses havadaki ortamları titreştirerek gitmeye çalıştığı için basınç farkı oluşturarak yapıyordu bunu gazlarda. O yüzden basınca bağlı değildir demek yanlış olur. Yani cevabım o yüzden C seçeneği 1 ve 2'dir diyorum bundan dolayı. Geçiyorum diğer tarafa. Birbirine dokunan yük işaretleri farklı iletken küreler son durumda aynı cins yükle yüklenir. Elektrostatikle alakalı bir şeymiş. Doğru arkadaşlar. Biz en son eğer iletken kürelerimiz varsa ve dokunduruyorsak toplam yükümüz hangi işaretliyse ikimiz de o kalır. Yani ya ikimiz de artı yüklü ya da ikimiz de eksi yüklü oluruz demiştik. O yüzden doğrudur. Diğerine geliyorum. Sürtünmeyle yüklenen cisimler zıt cinste yüklenir. Evet doğrudur. Sürtünmenin şartı budur. Yükler karşılıklı eşit olacak. Yük miktarları eşit olacak. Ama dedik ki zıt yüklü yüklenecek demiştik. Ve özellikle bir tane de yalıtkan olacak demiştik. Arkadaşlar o yüzden doğrudur diyorum. Yüklü bir cisim iletken telle toprağa bağlanırsa nötrlenir demiş arkadaşlar. Şimdi toprağa bağlamak nötrler doğru ama soruda bir eksik var. Eksiği söyleyeyim. İletken bir cisim arkadaşlar toprağa bağlanırsa, yüklü bir cisim demiş, iletken telle toprağa bağlanırsa demiş. İletken bir cisim diye belirtmemiş burayı. Aslında belirtmesi gerekirdi diye düşünüyorum. İletken bir cisim telle toprağa bağlanırsa olur. Yoksa yalıtkan bir cismi telle, iletken telle toprağa bağlanırsanız nötrlenmez dedik. Hatta bunun çıkmış sorusu da vardı, özellikle konuşmuştuk üzerinde. Cismin iletken olması gerekir topraklanabilmesi için. Doğru kabul etmiş, eksik bir şey ama doğru sayarız. O yüzden cevabım 1, 2, 3 derim.
Geçiyorum arkadaşlar diğer soruya. Son sorum diyor ki bir cisim tümsek aynaya yaklaşırken görüntüsünün boyu büyüyerek aynaya yaklaşır demiş arkadaşlar. Doğru. Hatırlatayım tümsek aynadaki olayı mesela. Sizin bir tane cisminiz vardı. Görüntüsü arka tarafta odak ile ayna arasında bir şeydi. Siz yaklaştıkça görüntü de yaklaşırdı ve boyu büyürdü. O yüzden doğrudur. Cisim çukur aynanın odak noktasından aynaya yaklaştıkça görüntüsünün boyu küçülerek aynaya yaklaşır diye bir şey söylemiş arkadaşlar. O da doğru. Çukur ayna, pardon yanlış çizdim. Çukur ayna arkadaşlar. Çukur ayna odak noktasından aynaya yaklaştıkça demiş. Şimdi odak noktasından aynaya yaklaştıkça, yani bu aradaki bir cisimden bahsediyorum ki odak ile ayna arasındaki görüntü arka taraftaydı. Şöyleydi. Biz yaklaşırsak o da yaklaşıyordu. Görüntüsü de haliyle yakın olduğu için küçük oluyordu. Yani doğrudur. Bir cismin çukur aynada sanal ya da gerçek görüntüsü oluşabilir. Doğru. Yani odağa bağlı arkadaşlar. Odağın eğer arkasındaysak, odaktan uzaktaysak o zaman gerçek görüntümüz oluyordu. Ve ters bir görüntümüz oluyordu. Ama odakla ayna arasındaysak büyük, sanal, aynı zamanda düz bir görüntümüz oluyor derdik arkadaşlar. O yüzden cevabım E seçeneğidir, 1, 2, 3'tür diyorum. Yani genel olarak basit bir test, biraz kavramlarla alakalı biraz eksik varmış aslında ama sizin için de inşallah güzel geçmiştir arkadaşlar. Diğer soru çözümlerinde görüşmek üzere yine.